Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bugünün vakası 28.351.
Her şeyden sıkıldım.
Türkiye ekonomisi batacak.
Türkiye bir tırmanışta.
Abartılı geldi.
Dolar 7 lira, 8 lira.
Türkiye adeta bir uçuşun içerisinde.
Çok abartılı geldi bana.
Türkiye bu noktada dimdik ayakta.
Çok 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 abartı bak.
Ve buradaki insanların değişime bakın. Yarı robot olmuş.
Çay çay. Çay iç.
Ben annene vermiştim o gece. Annene 2000 TL vermiştim. Annene.
Bu fethin ikinci fethi. Yani Ayasofya'nın ve İslam'ın ikinci fethi olarak görüyorum ben.
Tamam, kurtaracağız seni. Bak kurtaracağız.
Kafasına dikkat Yusuf, kafasına dikkat. Kafasına dikkat. Hadi bakalım, hadi.
Her şeyden sıkıldım.